Zamanda yolculuk olasılığı. Einstein'ın görelilik teorisine göre, ışık hızına yakın hareket eden bir nesne için zaman daha yavaş akar. Bu, teorik olarak geleceğe yolculuğun mümkün olabileceğini gösterir. Geçmişe yolculuk. Negatif zaman, geçmişe gitmek gibi bir olasılığı desteklemez. Çünkü zamanın geri akması, ışık hızını aşmayı gerektirir ki bu fizik kurallarını ihlal eder. Negatif zaman, sadece parçacıkların davranışıyla sınırlıdır ve makroskopik dünyada zamanın geri akmasını sağlamaz. Negatif zaman, kuantum mekaniği için önemli bir keşif olsa da, geçmişe yolculuk için gereken fiziksel mekanizmalar hala imkansız görünmektedir. Şu anki bilgilerimize göre, geleceğe gitmek teorik olarak mümkün. Geçmişe gitmek ise bilimsel sınırlamalar nedeniyle imkansızdır. Bu tür araştırmalar, evrenin nasıl işlediğini anlamamıza yardımcı oluyor, ancak zamanda yolculuk gibi konular için henüz çok yol kat edilmesi gerekiyor.